1250 GS sürüyorum. Ona bir alternatif olur mu diye çok ümitliydim. Ama maalesef çok aradığımı bulamadım. Az önce bu 1300 RS'i yaklaşık 100 kilometre test ettim. Yani tabii ki GS'in daha da güçlü hali, çabuk hızlanıyor, çok yakışıklı ama rahat değil. Yani sport tourer denince daha rahat bir motor umuyordum. Sele çok rahatsız, kesinlikle çok yakışıklı ama çok rahatsız. 100 kilometrede bile hafiften canımı yakmaya başladı. Oturma pozisyonunun dışında güzel. Yani tabii ki spor bir oturma pozisyonu var. Bunda beklenmedik bir şey yok. Açıkçası şanzıman benim GS'ime göre bile daha kemikli hissettirdi. Belki 1300 olduğu için, belki motor çok yeni olduğu için. Virajlarda çok ıslakta sürmeme rağmen çok rahat. Ön dalmıyor. Klasik ön amortisör sistemi olmasına rağmen oldukça kuvvetli amortisörler var. Zorladım. Çok hafif bir dalma hissi var. O da çok normal ama hiç rahatsız etmez. Güzel bir ikinci motor olurdu ama ikinci motor olmak için de oldukça büyük ve pahalı. Biraz arada derede kalmış oldu benim hissiyatım.